Sevgili mini minikilerim, hepinize tekrardan merhabalar. Bildiğiniz üzere sizlere bugün e, matematik ders kitabımızdan e, birinci ünitemizin ölçme ve değerlendirme sorularını da vermiştim. Bunları sizlerle birlikte çözeceğiz. İsterseniz hemen cevaplarımıza başlayalım. Birinci ünitemizin birinci sorusuyla hemen başlayalım. Şöyle kalemimi elime alayım. Güzel. Başlayalım. Birinci soruda yandaki şekiller ile sayıları eşleştirdiğinizde hangi sayının eşleşeceği şekli bulamazsınız diye bir soru sorulmuş. Bildiğiniz gibi burada şekiller ve altta sayılar verilmiş. Bakalım buradaki şekillerden hangileri sayılara karşılık gelmiyor diye bakalım. Evet, şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on dört, on altı. Bildiğiniz gibi burada on altı sayısı var. Kalplere bakalım. Bunlar beşer beşer sanki gelmiş. Şöyle baktığımda beş, şöyle on, on beş, yirmi, yirmi beş. Evet, yirmi beş sayısı da var burada. Ancak şekillerle eşleşmeyen C sayısı, C'deki C şıkkındaki kırk iki ifadesidir. Sevgili öğrencilerimiz, devam edelim isterseniz ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda seçeneklerin hangisinde bir deste kalem vardır? Bildiğiniz üzere bir deste, bir deste kaç taneydi? Herkes şöyle bir düşünsün. Süpersiniz. Bir deste on taneye karşılık gelirdi. O zaman bakalım hangisinde on tane kalem vardır? iki, dört, altı, yedi. Burada yedi tane var. Burada iki, dört, altı, sekiz, on. Harika. Bu on tanedir. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, bu da bir düzinedir yani. Dolayısıyla bir deste kalem B seçeneğinde vardır. Sevgili öğrenciler, üçüncü sorumuzla devam edelim. Bir deste çiçeğe kaç tane daha çiçek eklenirse bir düzine olur? Sevgili öğrenciler, bildiğiniz üzere bir deste on tanedir. Biz bir desteye kaç tane daha ilave edersek on iki, yani bir düzine olur. Evet, süpersiniz. Bir düzine ekleyeceğiz. Bir düzine için on taneye iki tane daha eklersek ne olur? on iki olur. O zaman sevgili öğrenciler, cevabımız ne olur? iki tane eklersek diyeceğiz.
Sevgili öğrencilerimiz, dördüncü sorumuza devam edelim. Deniz peçete koleksiyonu yapmaktadır. Peçetelerinin sayısı yetmiş ikidir. Bu sayıdaki yedinin basamak değeri kaçtır? Sevgili öğrenciler, yetmiş iki sayısını bildiğiniz üzere şöyle bir yazalım isterseniz. yetmiş iki. Biz bunu nasıl onla, onla göre ayarladık? Onluk açılımını nasıl yaptık? yetmiş ile yetmiş ile ikinin toplamıdır değil mi? Peki baktığımız zaman yedinin, buradaki yedinin şöyle bir gösterelim. Buradaki yedinin basamak değerinin ne olduğunu soruyor. O zaman ne diyeceğiz? yedinin basamak değeri yetmiştir diyeceğiz. Sevgili öğrenciler, dördüncü sorumuz da bu şekildeydi. Beşinci sorumuza devam edelim. Burada ileriye doğru dörder ritmik sayarken boş bırakılan kutuya hangi sayı gelmelidir? Bildiğiniz gibi burada ritmik saymalar yapılırken dörder dörder gitmiş. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, dört daha ilave edersek süpersiniz, otuz iki olacak. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. Ve kıymetli öğrenciler, altıncı soruyla devam edelim. Yandaki toplama işlemi sayılar en yakın onluğa yuvarlanarak yapılırsa sonuç kaç olur? Hemen bakalım. Birinci sayıyı onluğa yuvarlayacağız. İkinci sayıyı onluğa yuvarlayacağız. Bu şekilde bunları toplayacağız. Dilerseniz bunların şık cevaplarını yazalım. kırk üç sayısını biliyorsunuz. Bizler bir sayının onluğa yuvarlarken ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağındaki sayı beş veya beşten büyükse bir sonraki onluğa, değilse kendi onluğuna bakıyorduk. Dolayısıyla birinci sayımız e, onluğa yuvarlanmış hali ne olur? Tabii ki kırk olur. Şöyle kırk yazalım. Hemen ikinci sayımıza gelelim. İkinci sayımıza baktığımız zaman ne var? altı var. Peki altı beş veya beşten büyük mü? Tabii ki büyüktür. Dolayısıyla bunu biz bir sonraki onluğa yuvarlayacağız. yirmi olan onluğu otuza yuvarlayacağız. Bu şekilde bize bir toplama yapmamız isteniliyor. Evet, basamaklar alt alta gelecek şekilde toplayacağız. Buna dikkat edelim. sıfır, sıfır daha sıfır olur. dört onluğa üç onluk eklediğimiz zaman yedi onluk olur. Dolayısıyla bu sayıların onluğa yuvarlanarak toparlanmış haline yetmiş diyeceğiz. Altıncı sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. Ve kıymetli öğrenciler, yedinci sorumuza geçelim isterseniz. elli beş sayısı aşağıdaki sayılardan hangisi hangilerinin arasındadır denilmiş.
Sevgili öğrenciler, aslında bir online yuvarlamanın e, farklı bir versiyonudur bu. Bunu nasıl yapacağız? E, elli beş sayısının şu anki onluğu kaç? elli. Peki o zaman elliden sonraki onluğumuz kaç? altmış. Dolayısıyla bu sayımız elli ile altmış arasındadır diyeceğiz. Bu sayı, bu arada ne var? Evet, şöyle bir gelelim. Şöyle bir gelelim. Madem ki bu sayı bu aradadır, o zaman elli beşte burada bir yerdedir. Dolayısıyla yedinci sorumuzun doğru cevabı elli altmış. Evet, cevabımız C seçeneğidir sevgili öğrenciler. sekizinci sorumuza devam edelim sevgili öğrencilerim. Yukarıdaki ritmik saymada noktalı yere hangi sayı gelmelidir? Buradaki topumuz, e, futbol toplarımız bakalım nasıl ilerlemiş. E, kırk altıdan kırk sekize, kırk sekizden elliye. Gördüğünüz gibi bunlar artı iki şeklinde artıyor. Artı iki şeklinde artıyor. Dolayısıyla elliden sonra gelecek olan sayı da elli iki olacaktır. Cevabımız B şıkkı olacak. Sevgili öğrenciler, dokuzuncu sorumuza devam edelim. Aşağıdaki ritmik saymaların başlarındaki balonlara saymalar doğru ise D, yanlış ise Y yazalım. Baktığımız zaman sayılar yirmi dörtten yirmi yediye üç artmış, yirmi yediden otuza üç artmış, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz, kırk iki. Evet, bunların hepsi artı üç şeklinde arttığı için bu bir örüntü ve örüntümüz de doğru bir şekilde ilerlemiştir. Bu doğru olacak. yirmi beş, otuz, otuz beş, aa, kırk bir, kırk bir burada örüntümüzü bozuyor. Hatta ondan sonra gelen sayılar da örüntümüzü bozar. Örüntümüz artı beş şeklinde arttığı için bu örüntü artı beş şeklinde de devam etmemiştir. Dolayısıyla mavi, mavi baloncuktaki örüntüler yanlıştır. kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Evet, örüntümüz onar onar arttığı için buradaki cevabımız, örüntümüz doğru ilerlemiştir. Ve bu turuncu baloncuğumuz doğrudur. Yeşil baloncuğumuza baktığımız zaman yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Aa, burada örüntüler artı dört şeklinde ilerlerken artı dört. Burada da artı dört şeklinde ilerlerken bir anda ne olmuşsa, evet şöyle dördümüzü de güzel yazarsak, burada ne olduysa artı iki şeklinde ilerlemiş. Dolayısıyla bu örüntü bozulmuş. Burada otuz iki, otuz dört, otuz iki, otuz altı, kırk şeklinde devam etmesi lazımdı. Yeşil baloncuğumuz yanlış ifadesi yerleştiriliyor.
Dokuzuncu sorumuzda sevgili öğrenciler bu şekildeydi. İsterseniz onuncu sorumuza devam edelim. İki onluk ve bir birlikten oluşan nesne aşağıdakilerden hangisidir? Bildiğiniz gibi iki tane onluk, iki tane onluk, on, yirmi, yirmiye eşittir. Bir de artı bir ile eklememiz isteniliyor. Evet. iki onluk yirmi, bir tane birlikte bir ifadesine karşılık gelir. Dolayısıyla yirmi birdir diyeceğiz. Peki hangi seçenekte yirmi bir tane nesne var? Şöyle isterseniz renkli bir kalem alalım. Mavi mi alalım? Şöyle mavi alalım. Şöyle bir biraz da isterseniz. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Ben bunu yirmi iki saydım. Çileklere bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, cevabımız bulundu. Sevgili öğrenciler, cevabımız B şıkkı. yirmi bir tane çilek var. yirmi iki tane havuç var. Uğur böceklerine baktığımız zaman üç, şöyle altı, şöyle dokuz, şöyle on iki, şöyle on üç tane de uğur böceğimiz var. onuncu sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Sevgili öğrenciler, on birinci sorumuza devam edelim. Çiçeklerin sayısı on iki olduğuna göre kırmızı balonların sayısını tahmin ediniz. Daha sonra balonları sayarak tahminlerinizi kontrol ediniz ve balon sayısını kutucuğa yazınız. Burada on iki tane çiçeğin olduğunu biliyoruz. Tamam. Ben tahminen, sizler de kendi tahmininizi önce yazın. Sonra doğru mu yanlış mı değil mi diye beraber sayalım, olur mu? Çok güzel. Ben tahminen yirmi beş balon olduğunu düşünüyorum burada. Şöyle bir yazalım kenara. Bir sayalım isterseniz. Şöyle üç, altı, artık ikinci sınıf olduğumuz için üçer üçer sayabiliriz değil mi? altı, şöyle dokuz, şöyle on iki, evet, şöyle on beş, şöyle on sekiz, şöyle yirmi bir, şöyle de yirmi dört. Aman Allah'ım. yirmi beş tane tahmin ettim ve gerçekten öğretmeniniz çok güzel tahminde bulundu. yirmi beş tane doğru. O zaman kendime şuraya bir tik koyabilirim doğru yaptığıma dair. İsterseniz on ikinci sorumuza devam edelim.
Aşağıdaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Ee, sıraladığımız zaman arada kalan iki sayıyı hangi seçenekte doğru verilmiştir deniliyor. Sevgili öğrenciler, burada iki basamaklı dört tane arkadaşımız e, sayı pankartı açmış. Bunlardan en büyüğü iki basamaklı olduğu için bizler onlar basamağına bakacağız. En, e, burası dört, burası iki, burası dört, burası üç. Yani onlar basamağındaki sayı kırk, yirmi, kırk, otuz şeklinde. Evet, en büyüğü dolayısıyla kırk olduğu için, onlar basamağı dört olduğu için e, kırklı sayıları karşılaştıracağız. kırk iki mi büyük, e, bizden küçükten büyüğe doğru mu sıralamamız isteniyor? Aman Allah'ım, özür dilerim. En küçüğünden başlayacağız öyleyse. Onlar basamağı en küçük olan yirmi beştir. Çünkü e, diğerlerinden daha azdır yirmi beş sayısı. O zaman yirmi beşi buraya yazdık. yirmi beşi yazdık. Peki sonra ne gelir? yirmi beşten sonra tabii ki otuzlu olacak. otuz sekiz olacak. otuz sekiz. Şöyle arada virgül de koyabilirsiniz. otuz sekizden sonra kırk iki mi otuz sekiz mi? Şöyle bir duymaya çalışayım sizleri. Harikasınız. Çünkü kırk iki kırk sekizden daha küçüktür. Sonra da kırk sekiz gelir. Sevgili öğrenciler, arada kalan iki tane sayıdan bahsedildiği için bizler ne yapacağız? Bu şekilde iki tane sayıyı alacağız. otuz sekiz ve kırk iki sayısı hangi şıkta var? Evet, otuz sekiz ve kırk iki C seçeneğinde var. Sevgili öğrenciler, on iki C. Şöyle on üçüncü sorumuza devam edelim. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini zihninizden yapınız demiş. Yani kalem kullanmayın mı demiş. Tamam, biz de kalem kullanmayız. elliden geriye iki tane onluk sayacağız. Yani yirmi çıkartacağız. Cevabımız harikasınız. Ben sizden sanki önce buldum. otuz. seksenden altmış. İsterseniz altı onluk geriye sayın. İsterseniz de bildiğiniz gibi birler basamağından birler basamağına, onlar basamağından onlar basamağına çıkartın. Ben zihnimden çıkardım. yirmi kalıyor. Süper. Sizler de zihninizden çıkardıysanız on dördüncü sorumuzda devam edelim. Sevgili öğrenciler, burada on dördüncü sayımızda bir e, otuza kadar bir, birden otuza kadar sayılan bir tablo verilmiş. Yukarıdaki verilen sayı örüntüsü için seçeneklerden hangi ifade yanlıştır denilmiş. Yanlış olan şıkkı bulacağız. Evet, buradan üç boyanmış, altı boyanmış, dokuz boyanmış, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi ama otuz boyanmamış.
Bakalım sayı örüntüsü üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi, yirmi dört, yirmi yedi şeklinde doğru. Üçer üçer artıyor. Örüntünün kuralı ikiden başlayıp yirmi yediye kadar üçer saymadır. Hayır. üçten başladı, başlamıştır. Sevgili öğrenciler, gördüğünüz üzere buradan üçten başlandığı bir görünüyor. üçten başlayıp yirmi yedide bitiyor. Güzel. O zaman ne diyeceğiz? Bu yanlıştır diyeceğiz. C şıkkında örüntü bir adım daha genişletilirse sonra söylenecek sayı otuzdur. Evet, yirmi yediden sonra örüntümüzü bir, bir adım daha genişletirsek örüntümüz otuz şeklinde devam ederdi. O zaman ne diyeceğiz? on dördüncü sorumuzun doğru şıkkı B şıkkıdır. Yanlış olan ifadeyi soruyor. Evet. Şöyle yapalım. Güzel. Sevgili öğrenciler, on beşinci sorumuzda devam edelim. Evet, burada Dicle öğretmen iki C, iki D ve iki E sınıfı öğrencilerini tiyatroya götürecektir. Dicle öğretmen iki C sınıfından on sekiz, iki D sınıfından yirmi altı ve iki E sınıfından da yirmi yedi öğrenci için bilet aldığına göre kaç öğrenci tiyatroya gelecektir? Peki sevgili öğrencilerim, bir problem çözerken problemin e, problemde çıkarma mı veya toplama mı yapıp, yapıp, yapıp yapamayacağınıza karar veremiyorsanız soruda şöyle sihirli kelimeleri arayabilirsiniz. Dicle öğretmen sınıf, bir sınıfı mı okula götür, e, tiyatroya götürmüş yoksa birden fazla mı? Birden fazla. Güzel. Peki birden fazla sınıf birlikte mi gidecekler? Tabii ki. Peki bu öğrencilerimiz e, topluca, beraberce gideceklerine göre öğrenci sayısı daha kalabalık olmayacak mı? Daha kalabalık olacağına göre sayımız artıyor mu? Artıyor. Peki arttığına göre, bakın artıyor kelimesi sizler için sihirli ifadelerdir. Bunlar birlikte gideceğine göre ve sayımız da artacağına göre biz bu üç sınıftaki öğrencilerin sayılarını toplayacağız. Toplarken istersen iki C sınıfından başlayalım. Şöyle şuradan başlayalım istersen. iki C sınıfından on sekiz, iki D sınıfından yirmi altı, bir de iki E sınıfından yirmi yedi öğrenciyi alt alta gelecek şekilde ne yapacağız? Toplayacağız. Toplayalım isterseniz. Kalemimizin biraz ucunu tıraşlasak burada iyi olur. Ya da şu şekilde de yazabiliriz. Çok iyi. Kalemimizin ucunu tıraşladık. Çok güzel. Evet. sekize altı eklersek on dört. on dörde yedi eklersek güzel. yirmi bir. Peki biz buraya yirmi bir mi yazacağız? Hayır. Önce yirmi biri buraya bir yazalım.
Sevgili öğrenciler, hatırlayacağınız üzere bizler e, yirmi bir sayısındaki biri birine basamağına yazacağız. Geriye kalan iki tane onluğu da onlar basamağına yazacağız. Şuradaki iki tane onluğu da buraya yazacağız. Şu silgimizle isterseniz şuradaki yanlış olan ifadeyi silelim. Güzel. Şimdi iki tane onluğa iki onluk eklesek dört onluk. Bir onluğumuz da burada var. Beş onluk. İki onluk da elde vardı. Yedi onluk yapar. O zaman cevabımız Dicle öğretmen yetmiş bir tane yetmiş bir öğrenciyi tiyatroya götürecektir. Peki kıymetli öğrenciler, altıncı, on altıncı sorumuzda devam edelim. Bir çıkarma işleminde evet şöyle eksilen seksen iki çıkan kırk sekiz fark kaçtır? Sevgili öğrenciler hemen şöyle bir yazalım. seksen iki çıkan kırk sekiz bizden ne istiyor? Bizden farkı istiyor. Şöyle bir hatırlayalım. Hatırlayalım. Eksilen, çıkan, burası da fark. Bildiğiniz gibi şöyle isimlerini bir yazalım. Eksilen ya da azalan diye ifade ettiğimiz en üstteki sayı eksilen. Hemen bir altındaki sayımız nedir? Eksilen, çıkan. Şöyle bir adım daha aşağı insek çünkü güzel. Peki en aşağıdaki sonucumuz ne oluyordu? Fark. Peki devam edelim. Hemen çıkarma işlemimizi yapalım. ikiden dört, e, özür diliyorum. ikiden sekiz çıkmaz. Hemen komşumuza gidiyoruz. Komşu komşu. Sende onluk var mı? O da var diyor. Peki kaç tane var? sekiz tane var. Bana bir tane ödünç verir misin dediğin zaman o tabii ki verebilirim diyor. Kendisinde yedi tane onluk kalıyor. Kendisinde iki tane birlik vardı. Bir tane onluk aldığımız zaman kendisinde on iki tane birlik oldu. Yeni sayımız on iki oldu. Peki on ikiden geriye sekiz tane birlik çıkarttığımız zaman dört tane birliğimiz kalıyor. Onluklarda yedi onluk kalmıştı. dört tane onluk çıkarttığımız zaman üç tane onluğumuz kalıyor. Dolayısıyla farkımız kaçtır? otuz dört. Cevabımız B şıkkı. Sevgili öğrenciler, matematik için vermiş olduğumuz ödev burada sona erdi. Dilerseniz çok kısa bir süre içerisinde hayat bilgisi ödevimizi de burada bitirelim. Şöyle hemen hayat bilgisi ödevimizi açalım. Hayat bilgisi ödevimizi güzel sizlerle birlikte e, birlikte karar alıyoruz ve tasarruf konusunda ödev vermiştim. Dilerseniz hemen etkinliklerimize başlayalım. Şöyle bir adım daha büyütürsek çok daha iyi olacak. Sevgili öğrenciler, burada birlikte karar alıyoruz bölümünde başlayalım isterseniz okumaya.
Aile içinde bir konu hakkında karar alınması gerekiyorsa bütün aile bireyleri konu hakkında fikirlerini söylemelidir. Bu şekilde herkesin fikri öğrenilmiş olur. Uygun görülen bir fikir, uygun görülen fikir kabul edilir. Kararlar ortak alındığı için aile bireyleri mutlu olur. Burada bir aile var ve bu aile ortak karar demokratik gereği, demokrasi gereği ortak karar verecekler. Bakalım. Beyza ve ailesi yaz tatili için gidecekleri yere karar vermeye çalışıyor. Görseldeki konuşmalara bakarak aşağıdaki ifadelerden uygun olanı belirleyelim. Belirlediğimiz ifadenin başına e, belirlediğimiz ifadelerin başına başındaki kutucuğa tik işareti koyalım. Hemen bakalım. Bakalım. Burada bir aile konuşması var. Burada anne, e, baba yaz tatilinde nereye gidelim diye ortaya bir fikir atıyor. Anne cevap veriyor. Bence Antalya'ya gidebiliriz diyor. Hemen iki tane çocuk da fikirlerini söylemek istiyor. E, birinci büyük e, kardeş bence Mersin'e de, bence Mersin'e gidelim demiş. En küçük kardeş de ablama katılıyorum, Mersin'e gidebiliriz diye kendi fikrini burada söylemiştir. Dilerseniz aşağıdaki kutucuklara bakalım. Birinci kutucukta Beyza'nın ailesinde söz sahibi olan kişi annedir. Hayır, buradaki dört aile bireyi de kendi fikirlerini söylediği için bir kişiye ait değildir bu karar. Dolayısıyla cevabım e, yanlış olacak. Aile içi alınan kararlarda Beyza'nın söz hakkı yoktur. Hayır. Herkesin söz hakkı, söz hakkı olduğunu gördüğünüz gibi dört tane konuşma balonundan görmüştük. Aile içi alınan kararlarda ailedeki herkesin söz hakkı vardır. Kesinlikle herkes fikrini söyler, ortak bir karar alınır diyeceğiz. Bu doğrudur dolayısıyla. Hemen mavi kutucuğa baktığımız zaman aile içinde alınan kararlarda Beyza'nın kardeşinin söz hakkı yok. Aa, yoktur ifadesi yanlıştır. Hepsinin söz hakkı vardır. Dolayısıyla şık, baktığımız zaman yanlış, yanlış, doğru, yanlış şeklinde ilerliyor. Hemen kırk ikinci kırk ikinci sayfaya geçelim. kırk ikinci sayfamızda da bazı ödevlerimiz vardı. Hemen bunu da birlikte yapalım. Neler verilmiş ödev olarak? Biraz küçültelim isterseniz. Tasarruf yapmanın öneminden bahsettik biz öğrencilerimize. Evimizde elektrik, su, doğalgaz, odun, kömür gibi kaynakları kullanırız. Bu kaynakları kullanırken tutumlu olmalıyız. Gereksiz yere kullanılan her kaynak paramızın boşa harcanmasına neden olur. Örneğin gereksiz yere yanan lambalar söndürmeli, dişlerimizi fırçalarken suyu kapatmalıyız. Burada isterseniz e, devam edelim. Birinci etkinlikte kaynakların kullanımı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına tik işareti koyalım. İsterseniz yanlış olanların başına da çarpı koyalım. Birincisi yapılmış az zaten. Bozuk olan muslukla tamir edilmelidir. Evet, tik olacak bu. Kaloriferler yanarken camları açmalıyız. Hayır, camları açarsak içeri tam ısınmaz. Dolayısıyla sadece havalandırmak amaçlı açılır ama sonra kapatılma, kapatmalıyız. Evet, Bu ifade yanlış olacak dolayısıyla. Dişlerimizi fırçalarken suyu açık bırakma, bırakmamalıyız demiş. Dişlerimizi fırçalarken tabii ki e, çarpı koyacağız demiştik. Yanlış işareti koyduk. Şöyle çarpı koyalım. Güzel. Dişlerimizi fırçalarken suyu açık bırakmamamız lazım. Doğru. Buraya da doğru koyacağız. Hava aydınlıkken lambaları yakmamız kesinlikle e, elektriklerimiz, elektriğimizin, elektrik enerjimizin boşa harcanmasına sebep olur. Sevgili öğrenciler, ikinci etkinliğimize devam edelim. Şöyle burada ikinci etkinliğimizde aşağıdaki soruyu tabloya göre cevaplayalım. Baktığımız zaman burada e, aylar var. Ocak ve Ocak ve e, Şubat ayı var. Ocak ve Şubat ayına dair bazı veriler var baktığımız zaman. Bakalım e, Ocak ayında şöyle Ocak e, özür diliyorum. Aralık ayında elektrik faturamız seksen, su faturamız yüz, doğalgaz faturamız da doksan T L gelmiş. Bir sonraki ayda Ocak ayında elektrik altmış beş T L, su seksen T L, doğalgaz faturamız da yetmiş T L. Sanki sanki Ocak ayındaki fatura biraz daha iyi, yani azalarak gelmiş. O, o zaman ne diyor? Ocak ayındaki kaynakların kullanımı Aralık ayındaki kaynakların kullanımına göre azalmış mıdır? Artmış mıdır? Nedenini yazalım denmiş. Sevgili öğrenciler, Ocak ayındaki kullanımımız azalmış. Dolayısıyla niçin azalmıştır diye düşündüğümüzde bence bu aile tasarruf etmiştir. Tasarruf ettikleri için de ne olmuştur? Bu aile e, kaynaklarını azalttığı için e, faturalarımız da düşük gelmiştir diyeceğiz. Şöyle isterseniz yazabilirsiniz. Ocak ayındaki kaynakların kullanımı azalmıştır. Çünkü aile tasarruf yapmıştır diyeceğiz. Pek kıymetli öğrencilerimiz, sizler için hazırlamış olduğumuz ödevlerimiz bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen kanalımızı desteklemeyi ihmal etmeyelim, unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.